Merhaba arkadaşlar. Şimdi sıfat çeşitlerini bitirdik ama anlamına göre ve oluşumuna göre birkaç sıfattan bahsedeceğiz. Küçültme sıfatları ama küçültme sıfatlarıyla karşılaştırma yapabilmemiz için öncelikle bir küçültme adlarını görelim. Küçültme adı. Bakın 3 tane ekimiz var. Cik, cek ve ceyiz ekleri. Bakın cik, cek, ceyiz ekleri. Bu üç ek 3 farklı anlam katar. Mesela şu tepecik küçük tepe anlamını kattı. Zaten adı üstünde küçültme eki küçültme anlamı katacak. Köpekçik bahçede top oynuyor örneğini gördüğünde. Ya arkadaş burada küçük köpek anlamı yok. Sevimli köpek anlamı var. O zaman küçültme yok demeyin. Çünkü küçültme adının kattığı anlamlardan biri de sevimlilik anlamıdır. Bir başka anlamda acıma anlamıdır arkadaşlar. Yavrucak, zavallı yavru anlamını katıyor. Veya adamcağız, kadıncağız gibi örneklerde acıma anlamı katıyor. Yani üç farklı anlam. Bir, küçük, iki, sevimli, üçüncüsü de acıma anlamı. Bu üç anlamdan biri olmak zorunda. Eğer bu anlamlardan birini vermezse küçültme adı diyemeyiz. Mesela bademcik. Soğuklardan dolayı bademciklerim şişti. Küçük badem değil. Sevimli badem değil. Zavallı badem değil. O zaman bu bademcik sözcüğü kalıcı isimdir arkadaşlar. Bunun küçültme adı değildir. Maymuncuk. Ya maymuncuk ne? Anahtar çeşidi. Kilitli kapıyı maymuncukla açtım dersem burada küçük maymun değil, sevimli değil, zavallı değil. O zaman bu küçültme adı değil. Peki hayvanat bahçesindeki maymuncuk bize el sallıyordu dersem, bak ne oldu burada? Bu defa sevimli maymun anlamını verdi. Demek ki milli hataya düşmeyeceğiz. Bak kilitli kapıyı maymuncukla açtık dediğimiz zaman küçültme değil ama hayvanat bahçesindeki maymuncuk bize el sallıyordu dediğimizde küçültme. Demek ki milli hataya düşmeyeceksin kardeşim. Milli hatamız ne? Milli hata okumuyoruz. Okuyacaksın. Bu tüm cümleyi okuyacaksın. Sadece altı çizili sözcüğe bakmayacaksın. İşte gelincik, salıncak, oyuncak, kurbağacık gibi örnekler bunlar kalıcı isme dönüşüyor. Bu anlamlardan birini taşımayınca. Geldik küçültme sıfatlarına. Küçültme sıfatlarında cik, c, imsi, imtrak ekleri var. Bakın cik, c, imsi, imtrak ekleri var. Bu ekler ya aşırılık anlamı katıyor ya da yakınlık anlamı katıyor. Bak mesela incecik yağmur aşırı ince anlamını kattı. Küçücük yara aşırı küçük anlamını kattı. İrice elma iri değil iriye yakın. Bak bu defa yakınlık anlamı. Ya da grimsi renk, griye yakın renk, yeşilimtrak gömlek, yeşile yakın gömlek anlamını veriyor. Bu anlamlardan birini verir küçültme sıfatları. Yalnız şunu unutmayın. Soru kökü senden ne istiyor?
Aşağıdakilerden hangisinde küçültme sıfatı vardır mı diyor, küçültme ismi vardır mı diyor. Onlara dikkat edin. Çünkü şöyle sorar. Hangisinde küçültme sıfatı vardır der. Şıklara küçültme isimlerinden koyar. Ya da küçültme ismini sorar, küçültme sıfatlarından koyar. Çeldirmek için soru köklerini dikkatli okuyun. Aksi takdirde zaten kolay sorular bunlar. Sadece dikkat gerektiriyor. Geldik pekiştirme sıfatlarına. Pekiştirmek, kuvvetlendirmek demek iki farklı şekilde yapılır. Bir MPRS harfleriyle. Bakın bembeyaz, taptaze bak. P, M, R, S, MPRS harfleriyle yapılan pekiştirmeler. Taptaze ekmek, bembeyaz gömlek. Bunu nasıl oluştuğunu da yazmama gerek yok aslında. Mesela taze sözcüğünü pekiştireceksem ilk ünlüye kadar yazdım. Sonra üzerine kendisini de yazacağım. Şimdi hangisi uygun? Tam taze olmaz, tar taze olmaz, tas taze olmaz. En uygun olan P var, taptaze. Bu şekilde pekiştirme yapmış olacağız. Yeter ki sıfat olarak kullanıldığını gör. Mesela taptaze görünüyor dersem ne olur? Taptaze görünüyor. Zarf olur orada. İsim olmazsa sıfat olmaz. Bu mantıktan çıkmayın. Bu sloganı unutmayın. İkilemeyle yapılanlar da var. İkilemeyle yapılanlar bak çeşit çeşit, güzel mi güzel, soğuk mu soğuk gibi ikilemeyle yapılan pekiştirmeler de var. Bak çeşit çeşit meyve, güzel mi güzel manzara. Yeter ki ismi nitelesin. Yoksa pekiştirmenin ne olduğunu zaten biliyorsun. Bakın pekiştirilmiş veya küçültülmüş sözcükler ismi nitelerse sıfat oluyor. Fiil nitelerse zarf oluyor. Tek başına kullanılsa isim oluyor. Dikkat edin bak. Sıfat da olur, zarf da olur, isim de olur. Bunu biliyorsunuz artık. Bir sözcüğün türüne kendisi karar vermiyor. Bak bembeyaz parlıyor dersem zarf. Fiil niteledi. Bembeyazlı dediğim zaman, bembeyazlı dediğim zaman isim oluyor. Bembeyaz çarşaf dersem, bembeyaz çarşaf veya bembeyaz dişleri var dersem ismi niteledi, sıfat oluyor. Tertemiz yapmış. Bak fiil niteledi, zarf. Ev tertemizdi, isim oldu. Bak ev tertemizdi diyorum. Burada isim oluyor. Tertemiz ev dersem, tertemiz ev dersem sıfat oluyor. Kullanılışına dikkat edin. Mosmordu isim diyorum. Soğuk soğuk akıyor zarf oldu. Güzel mi güzeldi isim oldu. Küçücük görünüyordu bak fiil niteledi zarf oldu. Yine küçücüktü dedim isim oldu. Küçücük eller dedim sıfat oldu. Cümle içindeki kullanımlarına dikkat edeceğiz. Evet şimdi burada iki tane sorumuz var. Küçültme adı. Bak dikkat et. Ne istiyor senden? Küçültme adı yoktur diyor.
Şimdi hocam hepsinde de var. Biblocuk, işte gölcük, yavrucak, tepecik, incecik. Hepsinde de küçültme eki yok mu? Var. Ama ne istiyor gençler? Küçültme adı. Bak biblo, küçük biblo burada isim olarak kullandı. Gölcük, küçük göl isim olarak kullandı. Yavrucak, zavallı yavru isim olarak kullandım. Tepecik, küçük tepe isim olarak kullandı. Ama bak buraya bak, incecik parmak. Nasıl parmak? İncecik parmak. Sıfat. Burada küçültme yok değil, var. Ama sıfat var burada. İsim yok. İkinci soru, pekiştirilmiş sözcük farklı görevdedir. İşte biraz önce yaptığımızı yapacağız. Sözcük tek başına mı kullanıldı, ismi mi niteledi yoksa fiili mi niteledi, ona bak. Sımsıcak ortam. Bak ismi niteliyor, sıfat. Yemyeşil görünüyor, fiil niteledi, zarf. Sonra apaçık ifade eder, fiil niteledi, zarf. Yamyassı görünüyor, fiil niteledi, zarf. Ciyak ciyak ötüşüyor, fiil niteledi, zarf. O zaman cevabımız Adana arkadaşlar. Önemli olan sözcüğün nerede nasıl kullanıldığı. Bunu unutmayın. Evet, bu dersi bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.